Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok etkili bir kürden bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok güzel zayıflatıyor. Etkisini göreceksiniz. Sadece bunu sabah akşam içmeniz gerekiyor. Böyle bir su bardağı olaraktan. Ben bunu hazırladım. Şimdi sizlere de kısaca anlatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi müthiş yağ yakıyor. Hem de sağlık açısından da çok faydalı. Nedir bu? Bu şöyle kaynatılmış, sadece kaynatılmış maydanoz sevgili arkadaşlarım. Şöyle bir tutam maydanozu bir kabımızın içerisinde 10 dakika kadar kaynatıyoruz. Sonrasında ılık bir şekilde sabah akşam içiyoruz sevgili arkadaşlar. En az 3 hafta, en az 3 hafta bunu içerseniz gözle görülür bir zayıflığınız olacak. Mum gibi eriyeceksiniz. Göbek, sırt, yüz, basen, istemediğiniz tüm yağlarınız bununla eriyecek sevgili arkadaşlarım. Maydanoz suyu gerçekten zayıflatıyor, mum gibi eritiyor diyebiliriz. Bir kabımızın içerisine suyumuzu koyuyoruz. Dediğim gibi bir tutam maydanozumuzu saplarıyla beraber 10 dakika ateşte kaynatıyoruz. Sonra soğumaya bırakıyoruz. Bu şekilde süzüp suyunu bardağa alıyoruz arkadaşlar. Sabah akşam içiyoruz. 3 hafta boyunca bu şekilde bunu içmeye devam ettiğiniz sürece hiç bırakmadan gerçekten zayıflayacaksınız. Bununla 2 haftada 5-6 kilo veren arkadaşlarım da var. Hiç abartısız. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Tabii ki de ne yapıyoruz? Hamur işinden uzak duruyoruz. Gazlı içeceklerden uzak duruyoruz sevgili arkadaşlarım. Sonrasında sabah akşam maydanoz suyumuzu içiyoruz. Eğer ki acilen zayıflamak istiyorsanız. Sağlıcakla kalın sevgili arkadaşlarım.